Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Umarım günleriniz sağlıklı, güzel, mutlu ve de umutlu geçiyordur. Ramazan ayı da umarım hepiniz için bereketli ve sağlıklı geçiyordur. Bugün üçüncü kişilere dair bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin anın enerjisinde üçüncü kişilerle ve sizlerle olan durumuna karşılaştırmalı olarak bakacağız. Açılımım zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. E, mutlaka almanız gereken mesajlar olacaktır arkadaşlar. Açılıma başlamadan önce beğenileriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelere de hoş geldiniz diyorum. Eğer sizler de videolarımı beğenip uyumlanıyorsanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalım henüz çok yeni. Ayrıca benden bireysel açılım isterseniz her videonun altına Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan D M'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açılıma başlıyorum. Bu taraf aklınızdaki kişinin üçüncü kişilerle olan enerjisi olacak, durumu olacak. Bu tarafta sizinle ilgili durumu olacak aklınızdaki kişinin. Karşılaştırarak gidelim bakalım. Bu arada mumumdan bahsetmek istiyorum. Çok sevdiğim Emel'cim ve Eminecimin hediyesi bu lavanta kokulu mumlar. Emel'cim, Emineciğim kocaman öpüyorum sizi. Bakalım onunla ne durumda, sizinle ne durumdalar. Siz sıkılıyorsanız bu kısmı sardırabilirsiniz tabii ki.
Evet. Ne çekelim başka? Sır kartı çekelim. O ilişkiyle ilgili bilmeniz gereken bir şey var mı bakalım. Bir de aklınızdaki kişinin size dair bilmeniz gereken kafasında, kalbinde herhangi bir şey var mı ona bakalım. Herhalde görünüyor kartlarım. Tamam. Doğanın ruhundan. Başka Lara Tarot alalım. Kartlar görünmüyorsa da aslında çok önemli değil arkadaşlar. Elime alıp anlatıyorum çünkü. En son birer de Rumi çekeceğiz tabii ki. Onsuz olmuyor. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Dediğim gibi bu taraf aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumu, bu tarafta sizinle olan durumu. Önce onların enerjisine bir bakalım. Köpek metaforu sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir. O tarafta bir sadakat kartı geldi ama bu sadakat karşılıklı mı? Yoksa aklınızdaki kişinin bağlılığı mı, sadakati mi? Yoksa diğer üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan bağlılığı mı? Onu şimdi açılımda göreceğiz. Tabii bu sadakati gösterir ama aynı zamanda da düşmana diken gibidir diyor. Yani aralarında bir sıkıntı varsa şu ara diken gibi de olabilirler birbirlerine. Daha önceden yaşadıkları bir sadakat varsa bile. Peki bakalım bilmeniz gereken ne var?
O ilişkiyle ilgili beklenilen ve arzulanan her neyse kısa bir zaman içinde gerçekleşmesi, sabırsızlık, zamanı iyi değerlendirememek yüzünden oluşan problemler. Şimdi bir konuda acele ediyorlar ama nedir o konu açılımda göreceğiz. Bir an önce gerçekleşmesini istedikleri bir şey var arkadaşlar. Sabırsızlar ve zamanı iyi değerlendirerek değerlendirememişler. Yani bunun gerçekleşmesi için zamanı iyi değerlendirememişler. Bu yüzden de sorun, problem yaşıyorlarmış. Bakalım neymiş? Evet, burada bir ikilem, bir karar alamamak, bir eli kolu bağlı, bir çaresizlik ki burada da zaten sır kartında da aynı şeyi verdi bize. Yani ne demiştik orada? Beklenen ve arzulanan her neyse kısa bir zaman içinde gerçekleşmesi, zamanı iyi değerlendirememek yüzünden oluşan problemler. Şimdi arkadaşlar burada da bir problem var. Ee, bir çocuk mevzu olabilir aralarında, bu çocuğa hayır dedikleri ya da çocuk sahibi olmak isteyip de olamadıkları bir dönem olabilir. Ee, ya da çocuklar yüzünden ayrılacaklarsa ayrılamıyor olabilirler. Çünkü burada bir makas kartı da var. Yani bir kurtulmayı istemek var. Şu durumdan bir çıkmayı istemek var. Bakın eli kolu bağlı olduğu için çıkamıyor bu durumdan. Fakat e, iki taraftan biri hangisi artık onun açılım devamında göreceğiz. E, çıkamıyor e, bu durumdan ama bu durumdan kurtulmayı istiyor ve çocuğa hayır diyor olabilir ya da böyle çocuk yeniden başlamayı da temsil eder. Yani yeniden başlamayı, bu ilişkiyi sürdürmeyi de hayır diyor olabilir. Burada bir karar alma aşamasında gibi görüyorum ben aklınızdaki kişileri üçüncü kişilerle. Fakat bir, bir şeyler de onları engelliyor, yani ikilem de çalışıyor. Bu durumdan çıkmak istiyorlar ama çıkamıyorlar. Evet. Burada bir değnek kraliçesi, bu aklınızdaki kişinin e, yanındaki kişi olabilir. Yani üçüncü kişi olabilir. Ateş grubu olabilir. Koç, Aslan, Yay burçlarından. Değilse bile e, bu enerjileri çalıştıran böyle tutkulu, ateşli, hareketli, canlı, tuttuğunu koparan, becerikli, hayat dolu bir kadın olabilir aklınızdaki kişi ya da e, aklı, üçüncü kişi ya da erkek de olabilir tabii. Burada bir hüzün var arkadaşlar. Bu yuvada eğer evlilerse bu evliliklerinde bir hüzün var, bir üzüntü var. Yani o tarafta bir şeyler iyi gitmiyor arkadaşlar. Burada bir büyüye danışmak olabilir, birinden akıl alıyor olabilirler e, ya da kendileri olgunca davranmaya ve karar vermeye çalışıyor olabilirler. Ama burada daha çok ben Aziz kartında böyle güvenilen ya da güvendikleri, saygı duydukları birinden belki de bir arabulucu, arabuluculuk e, talep ettiklerini düşünüyorum. Yani yuvada dağılan bir şey var arkadaşlar. Bir hüzün var bu yuvada.
Yuva, evli olabilirler, değilseler de yine aynı şekilde. Şimdi burada aslında temeli sağlam bir ilişkiymiş bu ama bitmiş bir şeyler arkadaşlar. Yani ölüm kartıyla geldi bu hayat ağacı, köklü ve sağlam ilişkileri anlatır. Ee, sağlam kurulmuş birliktelikleri anlatır. Ee, burada bir ölüm kartıyla geldi. Ee, bitmiş bu ilişki ve bir tedirginlik, bir korku var. Yani bu üçlüde bir sıkıntı var, e, diğer tarafta arkadaşlar. Açtıkça göreceğiz bakalım. Evet, bir ölüm kartı daha geldi. Bakar mısınız? Bitmiş bir şeyler değişmeye başlamış. Yani değişecek şeylerden de bahsediyor olabiliriz. Aklınızdaki kişiler baba olabilir ve yaşadıkları bir takım şeylerden pişmanlar ve bunu artık değiştirip dönüştürmek istiyorlar. Ee, aklını ve kalbini zindana kapatmış şu ara ya da mecburen kapatmış. Yani burada bir eli kolu çaresiz enerjilerde de geldi aklınızdaki kişiler. Bir pişmanlık çalıştırıyorlar. Bu yaşadıkları üçlü ilişkiden dolayı, diğer kişiyle yaşadıkları ilişkiden dolayı bir pişmanlık çalıştırıyor olabilirler. Ki ben onu daha çok böyle hissediyorum. Yani bu tarafta çıktı çünkü pişmanlık ve bunu değiştirip dönüştürmek istiyorlar ya da bitirdiler arkadaşlar. Bu ilişkiyi bitirdiler ya da bitirmek üzere harekete geçmek istiyorlar. Çünkü bu ilişki onlara pişmanlıktan başka bir şey vermemiş. Böyle sıkışıp kalmışlar o ilişkide ve kalpleri ve akılları da böyle çalışmıyor, yani tutsak olmuşlar bir şekilde. Ama bu durumdan çıkmak istiyorlar artık. Evet, çıktıktan sonra bakın süpürge kartıyla da geldi. Yani hayatında fazla olan ne varsa çıkarmaktır. Bu bir arınma kartıdır. Ve birilerini, bir şeyleri merak, dış dünyayı da merak ediyor olabilirler. Yani bu ilişkiden artık kurtulup hani yaşayamadıkları şeyleri yaşamak istiyor olabilir aklınızdaki kişiler. Sanki böyle öyle bir his aldım. Hani bu ilişkide, bu üçlü, üçüncü kişiyle yaşadıkları ilişkide öyle bir kapanıp kalmışlar ki, yani bu diğer kişi, bu üçüncü kişi aklınızdaki kişileri öyle bir tutsak etmiş ki e, hareketsiz enerjilere sokmuş, hareket edemez hale getirmiş. Yani aklını kullanamaz olmuş, kalbini, sevgisini, duygularını yitirmiş, öyle bir benliğini kaybetmiş gibi bir hali var aklınızdaki kişinin ve artık bundan kurtulmak istediği bir dönemde ve diyor ki bakın dış dünyayı hala merak ediyor. Hep aynı mı, hep farklı mı? Yani dünyadan kopmuş sanki o ilişkinin içinde, kaybolmuş gibi görünüyor ve artık bu istemediği durumdan da çıkmak istiyor aklınızdaki kişiler. Bu ilişkiyle kendi benliğine kavuşmak istiyorlar.
Bir takım ara bozucu kimseler olmuş olabilir. E, bu yılan metaforuyla geldi. Bu üçüncü kişinin kötü enerjisi olabilir. Aklınızdaki kişiye yansıttığı kötü enerji olabilir. E, aklınızdaki kişinin bir özlediği bir şey var arkadaşlar. Bu da iletişimsiz olduğu biri var. Bu siz olabilirsiniz. Sizin açılımınıza bakınca da daha iyi anlayacağım. E, iletişimsiz olduğu birini çok özlüyor aklınızdaki kişi. Araya bir üçüncü kişi girmiş, aranızı bozmuş. E, bu da diğer kişi olduğunu düşünüyorum. Yılan olarak geldi. Yani sonradan aranıza girmiş olabilir bu üçüncü kişi. Ya da sizin ilişkiniz onun yüzünden engelleniyor olabilir. Belki siz sonradan bu ilişkiye dahil olmuşsunuzdur. Böyle bir ilişkiye başlamışsınızdır. Ee, o kişi sizi de taciz ediyor olabilir. Kötü sözleriyle, o üçüncü kişiden bahsediyorum, sizi rahatsız ediyor olabilir. Ya da aklınızdaki kişiyi taciz ediyordur sürekli. Yani burada bir mutsuzluk var arkadaşlar. Bu ilişkide mutlu değil aklınızdaki kişi. Esir olmuş yani, eli kolu bağlı, çıkmak istiyor da çıkamıyor ama böyle öyle bir kadın ki bu yanındaki. Böyle tuttuğunu koparan, böyle dedim ya, cabbar bir kadın, e, ateşli ve tutkulu, yani aklınızdaki kişiye tutkuyla bağlı e, ve onu böyle parmağında oynatıyor yani. Ben öyle anlıyorum buradaki enerjilerden. Aklınızdaki kişiyi esir etmiş kendine. Şurada zindan kartıyla da geldi. Adeta zindana kapatmış, fakat aklınızdaki kişi artık bu enerjilerden çıkmak istiyor ve çok özlediği biri var, iletişimsiz olduğu biri. Oraya ulaşmak istiyor. Evet, Lara Tarotlara da bakalım. Sizi korumak, pardon tripoda çarptım. Ee, sizi korumak istiyor olabilir. Bu özlediği her kimse, iletişimsiz olduğu, onu koruma enerjilerinde aklınızdaki kişi. Ve bir dünyada yalan söylemek zorunda kalıyor üçüncü kişiye. Ee, belki de size mesaj atıyor da böyle size bir takım hani tamam geleceğim ya da işte hani halledeceğim, yanınıza geleceğim ama daha henüz halledemiyor aslında. İstiyor, çok istiyor ölüm kartıyla ama henüz halledemediği bir dönemde ya da üçüncü kişiye yalanlar söylüyor. <coughs> Gerçekten aklı ve kalbi tutsak kalmış. Bu yalana bir şey çek- çekeceğim, kart çekeceğim. Hangi konuda yalan söylüyormuş bakalım. Neden yalan söylüyorsun diye soralım. Kusura bakmayın, yine boğazım hala iyi değil.
Bakın yine sahtekarlık kartıyla geldi. Bu üçüncü kişiye sahtekarca yaklaşıyor aklınızdaki kişiler ve durumu bu şekilde yönetmeye çalışıyor. Arkadaşlar mecbur kalıp bir takım yalanlar söylüyor üçüncü kişiye aklınızdaki kişiler. Dedim ya eli kolu bağlı buradaki gibi ve şuradaki zindan kartıyla geldi. Hani bu ilişkiye başladığında bin pişman zaten ilişkiden kendini kurtaramıyor. Belki maddi bağımlılığı var, belki çocuk mevzu var aralarında, bitiremiyor bu yüzden herhangi bir şey. Bu ilişkiyi yönetebilmek için yalanlar söylemek ya da kurtulmak için buradan bir takım yalanlar söylemek zorunda kalıyor üçüncü kişiye. Kendini korumaya almış belki de. Evet, bu o tarafta durum böyle. Yani aklınızdaki kişi memnun ve mutlu değil. Bakalım sizinle nasılmış? Buradaki de siz misiniz bakalım? İletişimsiz olduğu ve özlediği kişi. Dağın ruhuyla geldi. Dağ sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın, bu güçlü olman için gerekli. Arkadaşlar sizin ilişkinizde bir takım zorluklar var ki bu diğer üçüncü kişiyle olan ilişkisinden kaynaklanıyor olabilir. E, fakat bunların karşısında da güçlü durmayı düşünen, isteyen e, bir aklınızdaki kişi var. Yani bu engellerle mücadele etmeyi ki burada da gördük zaten. Bakalım sizin onunla ilgili bilmeniz gereken ne var size dair? Yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek. Aklınızdaki kişi hani burada geldi ya, şu kartı bir daha göstereceğim ben size. Zindan kartıyla geldi ya, aklı tutsak, kalbi tutsak dedim. O da şu anda bu durumda işte, yolunu kaybetmiş, ne yapacağını bilemez bir durumda ve ruhsal olarak da çökmüş gibi görünüyor. Bir çözüm bulamıyor yani. Çünkü eli kolu bağlı, bir şekilde göbekten bağlı o üçüncü kişiye. Dediğim gibi o bir şey de olabilir. Yani maddi konuda da olabilir. Bir takım sözler vermiş olabilir. Artık her neyse. Şimdi sizinle arkadaşlar da açar açmaz gördüğüm şey size olan tutkusu ve bu tutkusu dahilinde buna bağlı olarak da sizinle aynı çatı altında olma arzusu var aklınızdaki kişilerde. Bununla ilgili bir iletişime geçmek istiyor olabilir. Bu onun evli bir erkek olduğunu da anlatabilir. Herkesin durumuna göre değişiyor. Ee, ya da sizinle evlenmek istediğini de anlatıyor olabilir. Aziz kartı diğer tarafta da gelmişti. Ee, bir bilge kişiden yardım alacaklar. Hani almaya çalışıyor ya da aklınızdaki kişi ona danışıyor demiştim. Aynı Aziz burada da geldi. Yani böyle yine danıştığı biri vardır. Hani bir evliliğimi bitirip de o tarafa nasıl, ya da birlikteliğimi bitirip evli olmayabilir. Birlikte olabilirler. Onu bitirip de ben aklımdaki kişiye, yani size nasıl ulaşabilirim diye danıştığı biri de olabilir. Bu öyle biri varsa siz biliyorsunuzdur zaten. Ama tutkuları var ve aynı çatı altında olma isteği var sizinle.
Demek ki o özlediği kişi sizmişsiniz arkadaşlar. İletişimsiz görüyorum ya da çok kısıtlı bir iletişim. Bakın sizinle yeniden başlamak istiyor aklınızdaki kişi. Sıfırdan başlamak ve masumane başlamak istiyor. Ve gerçekten çok mutsuz siz, siz olduğu için üzüntülü, kederli, belki de ağlıyor bile olabilir. Size kavuşmak isteğinde ve böyle temiz bir şekilde gelmek istiyor. Yani şu ilişkiyi bitirip gelmek istiyor ki zaten iki tane ölüm kartıyla geldi. Yani bu ilişkiyi bitirecek o. Bitirmek niyetinde. E, Rumi ile bir olası gelecek yaparız. Bakalım ne zaman bitirecek o eylemi, ne zaman yapacak. Bakın koşarak size geliyor. Kılıç şövalyesi, yani ani bir öfke ya da ani bir hareketi anlatır. Hani öfke, hani yeter artık bıktım ben. Hani bu tutsaklıktan, esaretten, size olan öfke değil de üçüncü kişiyle olan ilişkisindeki öfkesinden e, fırlayıp böyle aniden gelecek bir e, kılıç şövalyesi var ve kararlı bir şekilde gelmektir bu. Nereye geliyor biliyor musunuz? Limanına, yani size geliyor arkadaşlar. Gidilecek tek yer, gidilecek son yer dediği sizsiniz ve güneşi doldurmak, artık kara bulutları dağıtmak, kavuşmak, barışmak artık her neyse ilişkinizde. Onun için harekete geçmek, koşarak gelmek isteği var aklınızdaki kişinin kararlı bir biçimde. Zaten yeniden başlamayla da geldi. Evet, size e, belki bir haber gönderecek olabilir öncesinde. Belki bir adalet kartıyla geldi. Burada size bir haksızlık yapmış olabilir, kötü davranmış olabilir, sizi çok üzmüş, kırmış olabilir. O yüzden önce sizi bir yük, e, yoklamak için, yüklemek diyordum, yoklamak için bir haber gönderecek olabilir. Bir şey, mesaj, iletişim ya da biriyle bir haber gönderecek olabilir. Bu aziz kartında gelen kişiyle, hani sizin de tanıdığınız biridir belki, güvendiğiniz, sözü geçen biridir. Ee, onunla da haber gönderebilir ya da direkt kendi mesaj atar, arar, sorar. Ee, şefkatle onu beklediğinizde düşünüyor ve bu adaleti sağlamak istiyor aklınızdaki kişiler size bir haber göndererek. Devam. Yine güneş kartı geldi arkadaşlar. Sizin ilişkinizde her şey çok güzel olacak. Hiç hiç üzülmeyin. Ee, bu güneş, iki tane güneş muhteşem bir şey. Yani güneş kartı çıkınca zaten bütün negatif enerjileri yok eder. Hep söylüyorum, yine söyleyeyim. Belki duymayanlar vardır. E, artık olumsuz enerjilerden kurtuluyorsunuz siz bu ilişkide. Bir dostluk, bir ılımanlık, bir sıcaklık başlıyor. Yani aranızda düşmanlık, soğuk enerji, iletişimsizlik varsa onun biteceğini gösterir bu dostluk kartı.
Kendini keşfetmiş aklınızdaki kişi, yani kendini oturmuş düşünmüş, kalbindeki duyguları, size olan duyguları keşfetmiş ve artık bir güneş doğacak, yani o da bu niyete girmiş. Zaten dağın ruhuyla da bu aranızdaki engelleri aşmak istediğini söylemişti. Evet, affedilmek istiyor arkadaşlar. Sizi kırmış, dökmüş, sizi bırakıp üçüncü kişiye gitmiş olabilir. Sizi terk etmiş olabilir, ortada bırakmış olabilir, her şey olabilir. Artık affedilmek istiyor. Bakın uçurumun kenarına geldiği anda bir uyanışa geçmiş aklınızdaki kişi. Bu gerçek bir mahkeme kartı da olabilir tabii. Eğer evliyse üçüncü kişiyle ondan boşanacak da olabilir ve affedilmek üzere size gelecek olabilir. Ya da artık böyle bunun uyanışına geçtiği, sizsiz olamayacağını, sizle olması gerektiğini, sizi çok sevdiğini, sizi çok istediğinin farkına vardığı bir dönemde olabilir ve affedilmek üzere size gelecek. Bakalım Larolar ne söylüyor? Hmm, evet. Evet, bakın üçlü ilişki kartı da geldi zaten. Ee, bu üçlü ilişki artık diyor ki yani bunu bitiriyorum. Bu üçlü ilişkiyi sona erdiriyorum emir kartıyla geldi ve artık size karşı ölçü, ölçülü, yani sizi üzmeyecek. Nasıl ölçülü? İşte sevgisini iste, sizin istediğiniz gibi size sunacak ki kendi içinde de bu var zaten. Ee, sizinle bir birlikteliğe başlayacak. Hani böyle sağlıklı, akıllı bir e, birliktelik yaşamak istiyor sizinle aklınızdaki kişiler. Niyetleri bu. Yani size karşı her şey çok güzel. O tarafta işler çok kötü. Daha önce yaptığımız açılımlarda bu kadar kötü çıkmamışlardı. Araları pek iyi görünmüyordu ama bu sefer iki tane ölüm kartıyla gelmesi bayağı bir kopma noktasına gelmişler. Şimdi arkadaşlar Rumi'ye soralım bakalım. O taraftaki hamleler ne olacak? Sizinle ilgili hamleler ne olacak? Yalnız şunu söyleyeyim, benim anladığım o tarafı bitirmeden size gelmeyecek. Yani size adil davranacak. Sizi böyle üçlü bir ilişkiye sürüklemeyecek arkadaşlar. Orayı bitirip size gelecek. Evet, bakalım şimdi bu tarafta üçüncü kişiyle ilişkilerinde olası gelecekte ne olur, neler olur? Bu adımları atar mı aklınızdaki kişi? Değneklerin padişahı geldi arkadaşlar. Evet, atacak. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Değnek padişahı, yani değnek kralı, e, eylem kralı diyoruz ona. En büyük eylem kartı. Evet, burada eylem var arkadaşlar. Hem de hızlı bir eylem var. Pek çoğunuza çok müjdeli haberler gelecek üçlü ilişkiden. Yani ya ayrılacak ya boşanacak, evliyse evli olmayabilirler tabii. E, bitiyor yani oradaki ilişki. Belki bitmiş bile olabilir bazılarınızda. Hani emin olmak için dinliyorsunuzdur. Emin olmak için dinliyorsanız evet, bitmiş yani bu ilişki. Ya da bitmek üzere, çünkü değnek çok hızlı kartlar ve değnek kralı yani en büyük eylem kartıyla geldi. Ee, Bu hamleleri yapacak mı, o ilişki bitecek mi diye sordum. Rumi'nin cevabı evet dedi. <clears throat> Bakalım size barışmak için gelecek mi? Rumi'ye bir de onu soralım. Size adım atacak mı barışmak için? Kılıçların süvarisi. <laughs> Size de kılıç şövalyesi geldi. Aynı kart arkadaşlar. Bu kadar mı onaylar birbirini kartlar? Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Evet, Rumi de size müjdeyi verdi. Burada da söylediğim gibi kararlı bir şekilde ve böyle hızlıca. Yani bakın o kadar da şey gelmiş. Değnek yani zaman olarak da çok uyumlu geldi. Değnekler çok hızlıdır. Onun hemen arkasındaki sırada hızlı olarak kılıçlar vardır. E, dedim ya burayı bitirip ondan sonra size gelecek. Evet, önce burayı bitiriyor son sürat. Ondan sonra da size geliyor ki bu da hızlı bir karttır yani. E, toprak kartı çıkmadı mesela ya da su grubu çıkmadı. Onlar daha yavaş süreçleri anlatır. Hele toprak en son. Ama burada dediğim gibi yani sıralama da doğru geldi. Değnek olarak en hızlı eylemi bu. Burayı bitirecek. Ondan sonra da kılıç şövalyesi, yani kılıçların süvarisiyle gelecek size e, ve bir müthiş bir iletişim var. Yani çok kararlı. Yani sizi böyle ikna etmeye geliyor, sizi alıp götürmeye geliyor. Öyle söyleyeyim. Ve e, amacınıza da ulaşmış oluyorsunuz zaten. O zaman valla ben aldım, kabul ettim, öyle de oldu diyorum. Siz de alın, kabul edin arkadaşlar. Müthiş çıktı yani, açalım. İnşallah da hepiniz için böyle olsun diyorum. Peki o zaman hadi soru soralım. E, meleklere size cevap versin onlar da. Üç tane kart seçeceğim. Üç soru hazırlayabilirsiniz. Ya da tek kart seçip tek soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı hazırlayın. Ben de kartları seçeyim. Sizin adınıza seçiyorum. Müthiş geldi. Müthiş. Müthiş. Bir tane küçük kedim var. Dışarıda o miyavlıyor arkadaşlar. İçeri almıyorum çünkü masayı karıştırıyor. Duyduğunuz kedi sesi ondan geliyor. Evet. Bir numaralı kart pembe çerçeve. İki numaralı kart mavi çerçeve. Üç numaralı kart sarı çerçeveli. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Dediğim gibi üç soru da hazırlayabilirsiniz. Her biri için ayrı ayrı ya da tek soru tek kart yapabilirsiniz. Ben başlıyorum açmaya. Birinci kart ne diyormuş bakalım. Başarı dedi arkadaşlar. Birinciyi seçenlere başarı. İkinciyi seçenlere yeni bir yön seçin dedi. Bu da ne çok geliyor değil mi? Üçüncüyü seçenlere harekete geçin dedi. Bu da çok geliyor. Hep aynı kartlar geliyor. Niye o kadar karıştırıyorum? Demek ki enerjiler hiç değişmiyor arkadaşlar. O yüzden hep aynı, aşağı yukarı aynı şeyler geliyor.
Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şifa olsun diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum ve de yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler diyerek açılımı kapatıyorum.